Sayın Divan, Haber İş Sendikamızın değerli Genel Başkanı, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın değerli yöneticileri, Haber İş Sendikası'nın değerli Başkanlar Kurulu üyeleri, çok kıymetli misafirler, değerli delege arkadaşlarım. Genel kurulunuzu yönetmek üzere bana ve arkadaşlarıma duyduğunuz güven nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Değerli dostum, kardeşim Veli Başkan her genel kurulda bu öneriyi bana getiriyor. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü kez genel kurulunuzda divan başkanı oluyorum. Belki de bu nedenle kendim artık Haber İş Sendikası'nın doğal bir üyesi, gerçek bir haber işçi gibi hissediyorum. Bu onuru bana yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz bir işçi mekanı olan kendi evinize hoş geldiniz. Sizleri şahsım, Türk İş Topluluğu, Türk Metal üyeleri adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, daha önceki toplantılarda da söylemiştim. Türk Metal ile Haber İş arasında geçmişten gelen dostane bir ilişki var. Hatta Türk İş camiasında kıdemli olanlar iyi bilir, Türk Metal ve Haber İş hep aynı saflarda yer almıştır. Aynı ideallerin peşinden koşmuştur. Hep el ele, gönül gönül olmuştur. Bu birliktelik bizden önceki başkanlarımız ve yöneticilerimiz tarafından bugüne kadar gelen bir gelenektir. Ve inanıyorum ki bizden sonra da bu gelenek yaşayacak. Türk Metal ile Haber İş kardeşliği sonsuza dek sürecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli arkadaşlarım, Haber İş Sendikası beni çok mutlu eden bir süreci yaşıyor. Özellikle Veli Başkan'ın bu göreve gelmesiyle birlikte sendikanız büyük bir ivme kazandı. Türk İş içinde ağırlığı olan bir sendika haline geldi. Hele hele son dönemde çağrı merkezlerinin iş kolu değişikliğiyle eminim ki Haber İş Sendikası daha da güçlenecek, büyüyecek ve gelişecek. Ülkemizin dört bir yanında kurulu bulunan çağrı merkezlerinde çalışan işçileri örgütleyecek, iş kolunda büyük, güçlü bir sendika haline gelecek. Bu önemli başarınız nedeniyle sizleri candan kutluyorum. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Şunu unutmayın. Güçlü bir Haber İş, güçlü bir Türk İş demektir. Güçlü bir Türk İş, güçlü bir işçi sınıfı demektir. Güçlü sendikacılık demektir. Emeğe geçen herkese, Üretenlerin, enleri nasırlı milyonların karda kışta dağ başına direklere tel çeken haber işçilerin sofrasına bir dilim daha bu ekmek demektir. O nedenle yaşasın Haber İş diyorum. Yaşasın Türk İş diyorum. Yaşasın işçi sınıfı diyorum. Değerli delegeler, bu genel kurulumuzu Türk İş'in 2021-2023 dönemi kamu kesimi toplu iş sözleşmesi çerçeve protokolü büyük bir başarıyla imzaladığımızın hemen ardından gerçekleştiriyoruz. Ben Aralık 2007'den bu yana Türk İş'te yönetimdeyim. Birçok sözleşme gördüm. Bazılarında aktif görev yaptım. Açıkça söylemek isterim ki bu yıl imzaladığımız çerçeve protokolü bunlar içinde en başarılısıdır. Gerçekten de bu sözleşmede önemli haklar alındı. 696 sayılı KHK ile ilgili kadroya geçen düşük ücretli arkadaşlarımız için çok iyi iyileştirmeler sağlandı. Böylece taşerondan kadroya geçtikten sonra her yıl Yüksek Hakem Kurulu'nda çok düşük ücretlere mahkum edilen, enflasyondaki yüksek oranlara rağmen her dönem 4+4 ücret artışı veren arkadaşlarımız insan onuruna yakışır bir ücrete kavuştu. Bu protokol sayesinde işyerlerine ücret adaletini sağlamak amacıyla hizmet zammı maddesi ilk defa çerçeve protokolüne girdi. Böylece kıdemli üyelerimiz de bu sözleşmeyle ücret zammı dışında tatmin edici bir fark aldılar. Ayrıca bildiğiniz gibi çok önemli gördüğümüz kamuda geçici işçi kadrosuyla çalışan arkadaşlarımız sürekli işçi kadrosuna alınması, taşerondan kadroya geçenlerin emeklilik ve nakil sorunları ile ilgili olarak çalışanların yapacağı yönündeki ilke kararı da bu protokolde yer aldı. Türk İş Yönetimi olarak elbette ki bu maddelerin de takipçisi olacağız. Bu sorunları da çözeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Değerli dostlarım, Türk İş'in dışında Haber İş Sendikamızda, Türk Telekom'da, PTT'de, RTÜK'te başarılı sözleşmelerin altına imza attı. Siz değerli üyelerin hak ve çıkarlarını korudu. Bazen düşünüyorum da ülkemizde ekonomik krizin her geçen gün derinleştiği, enflasyonun arttığı, iğneden ipliğe her şeye gelen zamlarla ortaya çıkan hayat pahalılığın halkımızı ezdiği koşullarda iyi ki sendikamız var.
Eksiklikleri, yanlışları da olsa iyi ki bir toplu sözleşme düzenimiz var. İşte örgütsüz işyerlerini görüyorsunuz. Bu ülkede milyonlarca emekçi boğaz tokluğuna çalışıyor. Herkes gününü kurtarmak, o gün karnını doyurmak için mücadele veriyor. Hayat şartları zor. Gerçekten zor. Evet, biz başarılı sözleşmeler imzaladık. Üyelerimizin insan onuruna yakışır bir yaşam sürmesi için elimizden geleni yaptık. Peki işimiz bitti mi? Bitmedi. Bitmez. Daha yapacak o kadar çok işimiz var ki. O zor şartlardaki kardeşlerimiz için, çoluk çocuğumuzun geleceği için, tüm emekçiler için yapmamız gereken çok işimiz var. Kolay değil değerli arkadaşlarım. Emekçilerin hak ve özgürlüklerini tam anlamıyla kullanabilmesi için, insan onuruna yakışır bir yaşam sürmesi için 40 yıllık bir tahribatın ortadan kaldırılması gerekiyor. Ta 12 Eylül'den bu yana işçi sınıfı üzerine çöken kara bulutların dağılması gerekiyor. Yıllar içerisinde bir bir elimizden alınan haklarımızın geri alınması gerekiyor. Sermaye çevrelerinin bir türlü gündeminden düşürmediği, pandemi döneminde bile kıdem tazminat hakkımızı almak için uğraştılar. Bu hakkımızı sonuna kadar korumamız, sahip çıkmamız gerekiyor. Peki bunları kim yapacak? Elbette ki biz yapacağız. Nasıl ki 10 yıllar boyunca kamu kesimindeki taşeronlaşmanın, sömürü çarkının sona ermesini biz sağladıysak, bu işin önünü de biz açacağız. Diğer sorunlarımızı da nasıl çözdüysek bunu da biz çözeceğiz. Siz bakmayın birilerinin bu işin üzerine atlamasına. Taşeron konusunu yıllarca gündemde tutan da, her platformda dile getiren de, siyasi baskı yapan da, Ankara'da büyük bir miting düzenleyen de Türk İş'tir. O nedenle geriye kalan tüm sorunlarımızın çözüm adresi de Türk İş olacaktır. Bu ülkede Türk İş vardır ve Türk İş her zaman halkımızın umudu olmuştur. Umut olmaya da devam edecektir. Değerli arkadaşlarım, peki nedir diğer sorunlarımız? Biliyorsunuz 696 ile taşeron işçiler kadroya alınırken kitlerdeki yaklaşık 80 bin arkadaşımız bu kapsamın dışında kaldı.
Onlara haksızlık yapıldı. İlk işimiz onları da kadroya geçirmek için mücadele etmek olacak. Başka, örneğin geçici işçiler. Bakın, Ergün Başkan'ın güzel bir sözü var. Geçici işçilik olur. Ama 20 yıl, 30 yıl geçici işçilik olmaz. O iş artık geçici değildir diyor. Son derece haklı. Geçici işçilik adı üstünde. Bir işin yapılması için geçici, kısa vadeli, kısa süreli istihdamı amaçlıyor. Bu kadar uzun süreli geçici işçilik mi olur? Olmaz, elbette olmaz. Olursa ne olur? İşte o zaman sömürü olur. İşte o zaman köle düzen olur. O halde gündemimizin bir diğer maddesi bu geçici işçiliğe, daha doğrusu geçici işçiliğin bu biçimine son vermektir. Bu bizim boynumuzun borcudur. Değerli delegeler, bu dönemde gündemdeki önemli konulardan biri de 12 Eylül'ün artığı olan çalışma mevzuatının yeniden düzenlenmesidir. Çalışma Bakanlığı bu konuda bazı çalışmalar yapıyor. Bazı hocalar taslaklar çalışıyor. Biz de bu çalışmalara destek veriyoruz. İyi bir endüstri ilişkileri sistemi için elimizden gelen katkıyı yapıyoruz. Özellikle bütün sendikaların en büyük baş belası olan yetki konusunun mutlaka çözülmesi gerekiyor. İşçi alacaklarının tıpkı geçmişte olduğu gibi yeniden öncelikli alacak haline gelmesi, birinci ya da ikinci sırada olması gerekiyor. İşverenden alacağı olan işçileri 3 kuruşa razı etmeyi amaçlayan arabuluculuk sisteminin yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Grev ertelemelerinin, Yüksek Hakem Kurulu tehdidinin, kısacası çalışma yaşamında sendikaları cendereye sokan, elini kolunu bağlayan ne varsa hepsinin elden geçmesi, emekçileri koruyan, kollayan yeni düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüştük. Umut ediyorum ki bu sorunların çözüm için de adım atılacak. Başta Ergün Başkan olmak üzere hepimiz konunun takipçisi olacağız. Değerli arkadaşlarım, her toplantıda dile getiriyoruz. Bugün Türk sendikacılığının önündeki en temel sorun örgütlenmede yaşanan sıkıntılardır. Bunu aşamazsak, yani örgütlenemezsek günden güne küçülmeye devam edeceğiz. Yayınlanan istatistiklere baktığımızda bazı sendikalarımızın üye sayısı artıyor. Toplamda da Türk İş büyüyor. Ancak değerli dostlarım, ülkemizde sendikal işçinin oranı hala %14 düzeyinde. 2 milyon civarında sendikalı işçi var. Toplam 15 milyon işçinin yalnızca 2 milyonu sendikalı.
Bu durum şunu gösteriyor. Ülkemizde işçi sınıfı içinde sendikalı olan mutlu bir kesim var. Sözleşmesi yapılıyor, ücret artışı alıyor, sosyal hakları var, işten çıkarılırsa tazminatı garanti. Peki diğerleri? Bunların hiçbiri yok değerli arkadaşlar. Asgari ücrete talim ediyor. İşten atılıyor, tazminat falan alamıyor. Köle gibi çalıştırılıyor, sahip çıkanı yok. O nedenle örgütlenme mücadelemizin ne pahasına olursa olsun sonuna kadar sürdürmeliyiz. O arkadaşlarımızı da sendikalarımız çatısı altına almalıyız. Kolay mı? Değil. Zor. Hem de çok zor. Bakın değerli arkadaşlarım, biz Türk İş Yönetimi olarak bu sorunların çözümü için ilgili bakanlarla toplantılar yapıyoruz. Ergün Başkan neredeyse her gün görüşmeler yapıyor. Çözüm arıyor, çaba gösteriyor. Biz yalnızca şikayet etmiyoruz. Başta sendikalaşmanın önündeki en büyük engellerden biri olan yetki sorunu olmak üzere çözüm önerilerimizi de masaya koyuyoruz. Değerli delegeler, şimdi sizlere soruyorum. Bu ülkede sendikalaşma hakkı var mı? Var. Anayasal bir hak mı? Evet, anayasal bir hak. Peki biz bu hakkımızı özgürce kullanabiliyor muyuz? Hayır, kullanamıyoruz. Peki sendikalaşma hakkını engelleyenlere ceza yasamızda hapis cezası var mı? Evet var. Peki bunca yıldır sadece sendikalaştıkları için işinden atılan, ekmeğinden olan dünya kadar işçi varken siz hapis yatan bir işveren duydunuz mu? Duymadınız, duyamazsınız. Birileri işçileri sorgusuz sualsiz işten atıyor, tazminat hakkını vermiyor. Ondan sonra da arabulucu adı altında birileri devreye girip zaten ekmeksiz kalmış işçiyi 3 kuruşa mahkum etmeye çalışıyor. Bu düzen işte böyle bir düzen. Bu yasalar birilerine işlemez. Birileri bedel ödemez. Bedel ödeyen yine emekçiler olur. Sendikaya üye olan işçiyi kod 29'da işten atılır ama işverene bir şey olmaz. Olan gene bize olur. Nalet olsun böyle bir düzene, nalet. Bu düzen falan değil değerli arkadaşlarım. Bu resmen bir dümen, dümen. Ama biz bu dümene çomak sokacağız, göreceksiniz. Emekçileri bu kara düzene yem etmeyeceğiz, yem etmeyeceğiz, yem etmeyeceğiz. Vallahi de etmeyeceğiz, billahi de etmeyeceğiz.
Değerli arkadaşlarım, bakın grev hakkımız da anayasada güvence altına alınmış bir haktır. Peki biz bu hakkımızı özgürce kullanabiliyor muyuz? Ne yazık ki hayır. Birkaç belediye grevi dışında son 20 yıldaki bütün grevler ertelendi. Biz Türk Metal olarak her sözleşme döneminde grev kararı alıyoruz. Ama bir türlü grev yapamıyoruz. Çünkü yaptırmıyorlar. Oysa bir yapabilsek, Türk İş'e bağlı sendikalar peş peşe greve çıkabilse, işçi sınıfının inanın kaderi değişecek. Ama yaptırmıyorlar. Emekçilerin işverenlere karşı en etkili silah olan grev hakkı resmen ellerinden alındı. Anayasal bir hak kullanılmaz hale geldi. Yalnızca bunlar mı? Bakın, 2010 yılında anayasa referandumu yapıldı. O güne kadar az da olsa toplanan çeşitli konuların görüşüldüğü Ekonomik ve Sosyal Konsey anayasal bir kurum haline getirildi. Peki o günden sonra kaç kere toplandı? Hiç. Evet, yanlış duymadınız. Hiç. 2010, 2021 tam 11 yıldır bir kere bile toplanmadı. Bir kere bile. Demek ki herhangi bir hakkın anayasada, yasalarda var olması ne yazık ki o hakkın kullanılması anlamına gelmiyor. O haklar kağıt üstünde kalıyorsa bizim için de bir anlam ifade etmiyor. Ortada haklarımızın yazılı olduğu anayasa var. Yasalar var. Uluslararası sözleşmeler var. Ama işçiler bu hakların hiçbirini kullanamıyor. Sendikaya üye olamıyor, işten atılıyor, grev yapamıyor. O halde değerli arkadaşlarım, biz hakların kağıt üzerinde kaldığı bir düzen istemiyoruz. Anayasalar, yasalar değişebilir. Ama biz asıl olarak zihniyetlerin değişmesini talep ediyoruz. Kağıt üzerindeki yasaların değil, kafalardaki yasakların kalkmasını istiyoruz. Bu ülkede hiç kimse haktan, hukuktan, insan hakkından söz ederken emekçilerin haklarını görmezden gelmesin. Şunu unutmayın. İşçi hak ve özgürlüklerinden söz etmeden insan hakkından da demokrasiden de söz edilemez. Buradan ülkeyi yönetenlere de seslenmek istiyorum. Ne yapacaksanız yapın.
Hangi hakkı tanıyacaksanız tanıyın. Eğer bunlar kağıt üzerinde kalacaksa, eğer bir işçi yalnızca sendikalı olduğu için ahlaksızlıkla suçlanacaksa, Kod 29 adı altında tazminatsız işten atılacaksa, benim devletim de o işverene sesini çıkarmayacaksa, ben böyle bir düzeni kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Etmeyeceğim. Değerli arkadaşlarım, Sayın Ekonomi ve Maliye Bakanımızla uzun süreli bir toplantı yaptık. Elbette ki en çok üzerinde durduğumuz konu hepimiz için can alıcı konu olan ücretler üzerindeki ağır vergi yüküydü. Yıllardır her konuşmamda söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Üzerimizdeki vergi yükü her geçen gün ağırlaşıyor. Belimizi büküyor. Bakın, 2002 yılında verginin birinci dilimi 16 asgari ücretti değerli arkadaşlar. 16 asgari ücret. 2008 yılında bu 27 asgari ücrete çıktı. Bugün ne yazık ki yalnızca 7 asgari ücret oranında. Asgari ücretle çalışanlar bile 8. aydan sonra %20 vergi dilimine takılıyor. Dostlarım, bu büyük bir adaletsizliktir, haksızlıktır, ayıptır, günahtır. Anayasamız verginin az kazanandan az, çok kazanandan çok alınmasını söylüyor. Ama ne yazık ki bu böyle olmuyor. Her zaman söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bu ülkede vergi konusunda en namuslu kesim işçilerdir, emekçilerdir. En namuslu kesim işçilerdir. Çünkü biz vergimizi son kuruşuna kadar veriyoruz. Son kuruşuna kadar. Değerli arkadaşlarım, teşkilatlarımızda kiminle konuşsak özellikle örgütlenmede yaşadığımız sıkıntıları anlatıyor. Bunları biz de biliyoruz. Ben de bu sorunları kendi sendikamda birebir yaşıyorum. Özellikle özel sektörde örgütlenmenin ne kadar zor ve pahalı bir süreç olduğunu yakından biliyorum. Ancak yaşanan tüm zorluklara rağmen pes etmeyeceğiz. Kaderimize razı olmayacağız. Başta Genel Başkanımız olmak üzere tüm Türk İş Yönetimi bu zorlukların aşılması konusunda hem hükümet nezdinde hem de işverenler nezdinde çok çaba harcıyoruz. Bu konuda sizlerin de yılgınlığa düşmemesi gerekiyor. Bizler bu süreçte karşımıza çıkan idari ve yasal zorlukları aşmaya gayret gösteriyoruz. Bakın, Kendi sendikamdan örnek vermem gerekirse biz yalnızca pandemi döneminde 64 yeni iş yerinde 24 bin işçi örgütledik. Kolay mıydı? Elbette değildi. Bağırdık, çağırdık, iş yeri önünde direniş çadırları kurduk. Yeri geldi fabrikanın içinde, yeri geldi fabrikanın dışında yattık ama başardık. Şu anda bile birçok ilde mücadelemiz devam ediyor. Direnişlerimiz sürüyor. Kavgamız, kavgasız, mücadelesiz, direnişsiz inanın bu iş olmuyor. Tam da bu yüzden işte bugün biraz önce Veli Başkan'ın dediği gibi direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Bunun başka yolu yok. Değerli arkadaşlarım, sorunlarımız çok. Gündemimiz ağır. Ben o nedenle çok uzatmak istemiyorum. Ancak şunu da unutmayalım. Bu ülkeyi yönetenlerin de, işverenlerimizin de emekçilere karşı sorumlulukları var. Yalnızca sorumlulukları değil. Pandemi koşullarında canı pahasına çalışan işçilere bu ülkenin borcu var, borcu. En zor koşullarda devletine sahip çıkan, bedel ödeyen, şehitler veren bu toprakların çocuklarına herkesin borcu var. Çarkları dönen, üretim rekorları kıran, pandemi sürecinde karlarını ikiye katlayan patronların emekçilere borcu var. İşverenler her yer durmuşken, herkes evindeyken, emekçiler sayesinde çarkları dönenler, karlarına kar katanlar, emekçilere olan borçlarını ödeyecektir. Çünkü bu ülkenin emekçileri hastalık, ölüm demeden canları pahasına çalıştılar. Ölümüne çalıştılar, ölümüne. Değerli arkadaşlarım, inanın biz çok şey istemiyoruz. Biz demokrasi istiyoruz. Biz hak ve özgürlüklerimizi sonuna kadar kullanacağımız demokratik bir ülke istiyoruz. Biz sendikal haklarımızı kullanmak, özgürce örgütlenebilmek, sendikamız çatısı altında kendimizi güvende hissetmek istiyoruz. Biz özgür toplu pazarlık düzeninde hakkımızı sonuna kadar savunmak istiyoruz. Biz kara kışta işten atılmak istemiyoruz. Biz evimize helal ekmek götürmek, çoluk çocuğumuzun yüzüne bakabilmek istiyoruz. Biz az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını istiyoruz. Biz iş cinayetlerinde can vermek istemiyoruz. Biz bu ülkede çalışmak, üretmek, ürettiğimizden hakça pay almak istiyoruz. Biz insanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Ben bu duygularla Haber İş Sendikamızın 14. Olağan Genel Kurulu'nun ülkemiz işçi sınıfına, Türk işimize, iş yerlerimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.